Ama o aşıyı vermeyeceklerdir. Bunu bir çıkar unsuru olarak kullanacaklardır toplumları idare etmek için. Ama yok değil diyelim, biz yanılıyoruz diyelim. Aşılar kolay bulunmuyor. Benim Covid-19 diye bir tane yeni korona diye kaydedilen hikayelerde bir bölüm var. Orada aşıların kaç yılda bulunduğu ile ilgili ben notlar paylaştım. Yani aşı bulmak o kadar çok kolay bir şey değil, onu söyleyeyim. Aşı bulmak o kadar, inşallah bulunur. İnşallah insanlara çip takmak gibi garip tekliflerle gelmezler. Ben 3. yılda virüsün işte SARS'lar, MERS'ler gibi kendi kendine form değiştirerek insanlara zarar veremeyeceğini düşünen gruptayım. Onu söyleyebilirim.
Bağışıklık kazanacağız bu anlamda da.
Yani zaten bak burada bir sorun yok.
Aslında kazanıyor muyuz bir taraftan da?
Evet. Burada virüs miktarı çok önemli. Az miktarda alanlar hiç işte semptom göstermeden hastalığı atlatıyorlar. Hasta olduklarını bile bilmiyorlar. Onlar zaten vücudu antikor oluşturuyor ve o virüs ona bir şey yapmıyor. Ta ki bir dahaki seneye kadar yeniden form değiştirmezse virüs. Yeniden form değiştirirse ki bu tür virüsler hep form değiştiriyorlar. Onun içindir de zaten sürekli grip aşıları tartışılıyor. Bir grup işe yarar diyor, bir grup asla yaptırmayın diyor. Sebebi de bu tür virüslerin sürekli form değiştiriyor.
İşte bunların hepsi bizim sesiniz bana bazen böyle kesintiyle geliyor da o yüzden bölüyorum, kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
İşte bunların hepsi bizi, bunların hepsi aslında bizim bunların hepsinden ayrı yaşayan, uzakta yaşayan insanların, toplumun aslında kafasını çok kurcalayan, ürkütücü şeyler. Neden? Çünkü bunlarla yaşarsak eğer o zaman yaşayamayız. Çünkü nereden geldiğini bilmediğimiz, ne yapacağımızı bilmediğimiz, ay korona da yok, boş ver diyebileceğimiz şeyler yaratıyor, algılar yaratıyor aynı zamanda. Nasıl olsa bu bir işte projeymiş deyip aslında korona yokmuş gibi de algılanabiliyor. O yüzden de bunun altını bir çizmek lazım.
Hayır, hayır.
Yani korona var ve biz tedbirlerimizi almaya devam edeceğiz. Uzun bir süre hatta, değil mi?
Kesinlikle böyle tabii kesin tabii. Benim öngörüm 2022'ye kadar bununla ciddi sıkıntılar yaşayacağımız yönünde. Var tedbirlerimizi en üst seviyede alacağız. Asla yokmuş gibi davranmayacağız. Zaten eğer bu proje ise de insan eliyle yapıldıysa da zaten normal virüslerden çok daha tehlikeli bir virüs demek. Onun için tedbirlere, sosyal mesafeye, uyarılara sonuna kadar dikkat edeceğiz. Hiç bunun lamıcımı yok. Mesela şimdi olan önümüzdeki bayramda olacak sokağa çıkma yasağı da bu anlamda çok önemli.
Evet.
Kesinlikle ne olur uyalım. Şu sayılar bir azalsın. Hasta yatak yükleri hastanelerin üzerinden kalksın. Toplumu kaldıramayacağız korkusu kalksın. Hekimlerimiz, hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımız çok yoruldular ilk dönemde. İlk dönemde müthiş yoruldular. Şimdi sakin hastaneler çok şükür.
Çok.
Bu hastalık ne kadar toplumda yavaş yavaş yayılırsa, yavaş yavaş insanlar hastanelere çok yük olmadan doktorların daha ilgili, daha rahatça tedavi ettikleri süreçte de çok daha kolay olacaktır işleri ve toplum yavaş yavaş da bağışıklık kazanacaktır diye düşünüyorum.
Biz peki ne yapalım? Yani virüs nasıl önlemler alabilir? Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmeye devam edeceğiz. Bunun için neler yapalım?
Evet.
Bence buradan
Şimdi tabii onunla ilgili de Sevilay, yani hakikaten bir grup insan var. Televizyona çıkmak için fırsat kolluyormuş. Mesela ben bu süreçte özellikle çıkmıyorum. Bu benim şahsi kararım. Çünkü bu bir salgın. Bu salgında mikrobiyologların insanları, toplumu aydınlatacak, onları yönlendirecek insanların olması çok daha önemli. Çünkü salgına karşı yapılacaklar elbet bir şekilde bir yerlerden, kaynaklardan, kitaplardan vesaire öğrenilir ama toplumu idare etme başka bir şey. Dolayısıyla ne yapacağız? Bağışıklığımızı güçlü tutacağız. Biz bunu söylediğimiz takdirde birçok olması gerektiği gibi söyleyen birçok hekim de söyledikten sonra ama bağışıklık çok yükselirse, ama bağışıklık çok yükselirse otoimmün hastalıklar, bağışıklığın sisteme saldırması, organlara saldırması vesaire. Böyle bir şeyi bitkilerle yapmanızın çok imkanı yok, onu söyleyeyim. Çünkü
bu virüsün
aslında her biri bağışıklığı yükseltmekten ziyade bağışıklığınızı uyarıyor. Uyardığı için gelen patojenlere karşı bağışıklık sistemimiz çok uyanık. Direkt daha üst solunum yollarındayken savaşmaya başlıyor. Orada da sayıları virüs yükünü azalttığınız takdirde de işte ciğerlere inme. Zaten biliyorsunuz bu virüs kendisi öldürmüyor, zatürre öldürüyor. Zatürre oluşmasına engel olur. Neler yapılır? Birçok şey yapılabilir. Uyku hakikaten burada çok önemli. Yenileyici hormonlar üst düzeyde, geceliğin ortaya çıkıyor. Bol su içmek çok önemli. Bol su içeceğiz ve hep söylediğim bir şey var. Besin listemizi gökkuşağı gibi renklendireceğiz. Bak baloncukları görüyor musun yanında?
görüyorum. <laughs>
Rengarenk, evet, o balonlar gibi besin listemiz o balonlar gibi rengarenk olacak. Doğal süper gıdaları mümkün olduğunca hayatımıza alacağız. Bağırsak sağlığına çok dikkat edeceğiz. Biliyorsun ikinci beynimiz bağırsaklarımız. İyi yaşayacağız, pozitif düşünmeye çalışacağız, çok stres yüklü olmamaya çalışacağız. Stresle baş etmenin yollarında da bitkilerden faydalanabiliriz. O anlamda da orada da destek alabiliriz. İçimize biraz döneceğiz. Boş vakitlerimizi iyi değerlendireceğiz. Kitaplar okuyacağız. Maneviyat burada çok önemli. Çünkü zor bir süreç. Bizi ayakta tutacak önemli şeylerden bir tanesi benim şahsi kanaatim o. Bunları yapacağız hayatımızda.
Biraz her şeyin içinden birer parça bulacağız kendimizle ilgili. Ben de hep öyle diyorum. Yani karşımızdaki insanlara daha farklı gözle bakmak. Zaten de bakıyoruz. Bir ağacı bile gördüğümde ağlamaklı oldum onu göremediğim için. Her değer biraz farklılaştı ve çok daha kökleşiyor gibi geliyor bana inşallah. Birbirimize sevgimiz de öyle olacak, anlayışımız da öyle olacak diye düşünüyorum. Yaşlılar var. Hani önce yaşlılar ve çocuklar diyoruz ya.
Evet.
Yaşlılar evdeler ve hareketsiz kaldılar. Diz ağrıları, bel ağrıları olan yaşlılar çok daha fazla ağrılar yaşamaya başladılar. Onlara ne önerirsiniz mesela? Yaşlılar evde neler yapmalılar, neler yapabilirler? Çünkü bastonla gezen bir sürü yaşlı var. Ben mesela görüyorum işte bu serbest günlerde herkesin ortak şikayeti, yaşlı teyzelerin, amcaların ortak şikayeti. Ayaklarım şişti, ağrıyor, dayanamıyorum, ödem topladı. Ne yapmaları lazım bu yaşlılarımızın ne yapması gerekiyor? Nasıl önlemler almalı? O ağrıları nasıl dindirebiliriz biz?
Yani bir kere harekete çok önemli. Özellikle o yaşlarda kireçlenme çok görüldüğü için bunda en iyi ilacı hareket etmek. Evet, dediğin doğru. Evden çıkamıyorlar ama emin ol ki Sevilay, insan isterse birçoğu aslında biliyor bunları. Bunları televizyonlarca yıllarca da anlattık. Mesela Ayhan Bey bana çok gelir. Benim dizlerimde problem var. İşte kıkırdakta deformasyon var, sıvı kaybı var. Ben spor yapamıyorum. Hayır, yapabilirsin. Sırt üstü yatarsın. Tersten bisiklete biniyormuş gibi pedal çevirirsin. Yeter ki yapmak iste. Yani onları çok iyi anlıyorum bu 4 günlük sokağa çıkma yasaklarında. Ben çünkü sürekli dışarıdayım, sürekli çalışıyorum. Zor bir süreç olduğunu çok gördüm ve kendim de daraldım. Ama mesela ne yapabilirler? Evlerinde koridor varsa orada hesap yapıp o koridorda günde 3 kere işte 30 kere git gel yapabilirler. Dediğim gibi dizlerinde problem varsa zemin sert bir yere, hafif sert bir yere, mesela bir halı üstüne yatarak bisiklet pedalı çevirebilirler. Bacakları çalıştırmak için, dolaşımı hızlandırmak için. Sürekli bir yerde bir tarafa yatmasınlar. Ayaklarında ağrıları varsa, ayak bileklerinde şişlik ödem varsa ayaklarının altına küçük yastıklar koyabilirler. Bel hizasında tutabilirler. Ve her hareket fırsatını muhakkak değerlendirmeleri çok önemli. Muhakkak. Yani ödemden tut da işte kireçlenmeye kadar hareketler bizim için çok önemli. Yapacaklar, kendilerini yormayacak, kendilerini çok zorlamayacak ama mümkün olduğunca da her fırsatı değerlendirmek gerekir.
Şimdi benim merak ettiğim sorular da var. Çocukları olanlar belki çok iyi bilirler. Ne yedireceğimize dair onlara böyle biraz endişe yaşadık. Benim de yeğenim var. Onunla birebir ilgileniyorum. O yüzden de artık hani çocukların beslenme problemini bir parça da olsa anlayabiliyorum. Siz süper gıdalardan bahsediyorsunuz ve bu konuyla ilgili kafa patlatan insanlardan birisiniz. Bununla ilgili kitapta yazdığınız, çalışmalar da yaptınız. Süper gıda değil dediğimiz zaman biz hep şöyle anlıyoruz. Pahalı ürünler. Süper gıdalar pahalı. İşte neler var? Chia tohumu, işte matcha tozu ve benzeri ürünler. Şimdi öyle olunca da süper gıdayı biz kafamızdan şöyle bir eliyoruz bu tarafa doğru. Onlar pahalı deyip geçebiliyoruz. Süper gıdalar, ekonomik süper gıdalar var mı? Aslında süper gıda ne? Bence oradan başlayalım. Yani süper gıda dediğimiz şey nedir?
Tamam. Peki. Şimdi süper gıda ne demek? Süper gıdada bu saydığım özelliklerden bir tanesi muhakkak olacak. Ya vitaminler bakımından çok zengin olacak, ya mineraller bakımından çok zengin olacak, ya antioksidan grupları bakımından çok zengin olacak, ya da diyet lifleri bakımından çok zengin olacak, yağ asitleri bakımından omega 3 gibi çok zengin olacak. Diğer gıdalardan 5-10 kat fazla olacak. Bu etken maddelerden biri ya da birkaç tanesi. İşte o zaman baktığın zaman süper gıdalar ne kadar kullanılıyor ona bakmak lazım. Aslında birim maliyetlerine baktığın zaman en pahalı süper gıda bile çok gelmiyor. Mesela bir bitki çayı demlemeye kalktığın zaman 4-5 gram bir demlemede kullanıyorsun. En azını kullandığın 2-2,5 gram kullanıyorsun. Örnek verdim diye söylüyorum. Mesela matcha çayı. Matcha çayı ne kadar kullanılır biliyor musun? Bir porsiyon çay için.
Ne kadar?
Yarım gram. Ve matcha çayı yeşil çaydan 20 kat fazla, aslında bir yeşil çay türü olup 20 kat fazla kateşin içerir. Bu kateşinler neye yarar? Bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz. Bu tür virüslere karşı bile bağışıklığımızı uyarırlar sürekli. Ne yaparlar? Metabolizma hızlandırır. Ne yapar? Yağ yakmaya yardımcı olur. Şimdi şöyle bir diyelim, ortalama bir bardağı evde demlediğiniz zaman, kendiniz hazırladığınız zaman 2 liraya. Siz 2 bardak içtiniz 4 lira. Ben şimdi kalksam desem ki matcha'nın antimikrobiyal özelliklerini saymaya kalksam günlük 20 lira vereceksiniz desem birçok insan verir. Aslında çok para değil.
Doğru. Evet.
Birim maliyetleri, ha ucuzlar yok mu? Evet bak mesela dünyadaki kaynaklarda çok geçmez ama keçi boynuzu. Benim için kitapta da yazdım. Bir süper gıda. En ucuz şeylerden bir tanesi. Mesela baharatlara dönelim gelelim. Zerdeçal ve zencefil yine bir süper gıda. Çok kolay insanların ulaşabileceği şeyler. Sumak yine bize has. Ya kızılcık çöp oluyor. Toplamıyorlar insanlar. Dallarında çürüyor. Kızılcık.
Kadınlar için mesela müthiş bir süper gıda. Çıktığı zaman mevsiminde söylüyorum, herkes dondursun, buzdolaplarına atsın, muhakkak kullansınlar, muhakkak tüketsinler diye. Ben iddia ediyorum, süper gıda, çok ucuz gıda. Çünkü çok fonksiyonları güçlü olduğu için çok az miktarlar kullanılıyor. Bak mesela sana bir örnek vereyim mi? Aslında bunu çok fazla yerde anlatmak istemiyorum ama yayınladım diye söylemek istiyorum. İnsanlardan çok şikayet gelmeye başladı. Dediler ki Ayhan Bey, zencefil 30 liraya alıyorduk, 25 liraya alıyorduk, zencefil 100 lira oldu bu süreçte. Nerede? Marketlerde. Zaten taze zencefil aktarlar çok fazla satmıyor. Ama ben hemen şöyle bir kurcaladım. Dedim ki niye böyle? Birkaç tane şey var. Dünyadaki ithalat kapıları kapanıyor. Ülkelerin çoğu kapatıyor. En büyük üretici Çin. Çin'den ürün gelmiyor. Diğer yerler nere? Hindistan var. Esas gerçek çok kaliteli zencefil üreten. Hindistan tek başına yetemiyor dünyaya. İşte Peru, Brezilya vesaire devreye girmeye başladı. Ama dolardaki ani artış, ürün az bulunması, ithalattaki zorluklar vesaire. Fiyat 30 liradan çıktı 100 liraya. Okumuyoruz Sevilay, okumuyoruz. Niye biliyor musun? 1 kilo toz zencefil, kurutulmuş kök zencefil normal yaş zencefilden %520 daha fazla etken madde içeriyor.
Evet, bunu sizden duydum ve ben toz zencefil aldım. Toz zencefil kullanıyorum.
Evet.
Bunu bilmiyordum. Yine sizden duydum. Genelde hep diğer yaş zencefil alıyorduk. Ama şimdi artık toz zencefil kullanıyoruz.
Evet.
Belki onun kullanımıyla da ilgili küçük bir bilirseniz bize. Hani zencefili nasıl kullanmalıyız, nasıl atmalıyız, nasıl demlemeliyiz de ilgili küçük bir bilgi.
Evet. Bir bağlantı.
Daha sonra, anlattıktan sonra.
Ben yıllardır tabii yani ben yıllardır bununla ilgili de bağırıyorum, söylüyorum. Bu bitkiler bazıları, şöyle söyleyeyim sana, bazı bitkilerde yaşıyla kurusu arasında %1000 fark var. Evet. Şimdi sesin geldi gitti yine. Ben anlatmaya devam edeyim.
İyi mi?
Çenem düşük.
Tamam.
Benim çok düşük ya.
<laughs> Zaten bilgiyi sizden alacağız. Ben çok konuşuyorsam Kusura bakmayın. <laughs>
Vermek gerekirse brokoliyi aldım. Ama brokolinin tazesiyle 1 kilo yaş brokoli eşdeğer. 1 kilo yaş brokoli.
Bu önemli bir bilgi. Evet.
Evet. Bunun gibi çok örnekler var. Bunu kitapta yazdım. Çok fazla açık etmeyeceğim. Biraz kitap aslında. Bugün zaten kız takipçilere baktım. 105 tane takipçi varmış. 250-300 tane oluyorlardı. Kaçtılar, aldatıyorlar benim. <laughs>
Gelirler şimdi.
Onlara aslında biraz sonra ne yayınlayacağımı bilseler, şimdi orada 500 kişi olmuştu ama sonra çok yalvaracaklar niye yoktuk biz diye.
Gelirler şimdi.
<laughs>
<laughs> Genelde mesela böyle sohbetlerde şuradaki takipçileri çok önemli. Çünkü bizi de motive ediyor ama daha sonra izleniyor, biliyor musunuz? Biz onu mesela kendimiz görüyoruz paylaştığımızda hikayelerimizde. Daha fazla izleniyor. Çünkü bugün kaçıran yarın takip ediyor. Ben de öyle yapıyorum canlı yayınları. Katılamadıklarımı ertesi gün izliyorum.
Ben o listeyi alacağım. Yarından itibaren soru sorularında.
Sizi kurtaramadım. Çok isterdim ama.
<laughs> Canlı yayına katılanlara cevap hakkı var. Evet, yavaş yavaş artık.
Eyvah.
Güzel şaka yapıyoruz. Bizim yaptığımız biraz da neşelendirebilmek insanları. Zencefil hayatımızda Sevilay hep olması lazım. Bu süreçte çok önemli. Propolis olması lazım. Çok önemli. C vitamini çok önemli bu süreçte.
Hı hı.
Müthiş önemli. C vitamini içeren gıdalar. Bak, iki tane şey var. Başından beri söyledim. Bir tanesi propolis. Bir tanesi C vitamini. C vitamini içinde kamu kamu diye bir tane meyveyi sık sık öneriyordum. Bu arada mürüvver çok önemli. Türkiye'nin unutmak üzere olduğu bir meyveydi. Ya